Rektör Bey de, Necmettin Erbakan Üniversitesi Rektörü de dedi ki yani evet gerçekten de bir derya, bir deniz, Erbakan Hoca'yı anlata anlata. Özel bir insan. Hem manevi yönden hem de bilimsel yönden, dünyevi ilimler yönünden gerçekten de çok üst seviyede bir insan. Devlet adamı yönü var, siyasetçi yönü var, ticari yönü var, iş adamlığı yönü, manevi yönü var. O nedenle de gerçekten de anma programlarıyla on bir seneden beri anıyoruz, halen de bitiremiyoruz. İnşallah anmak kadar anlamak da nasip olur ve kendisinin yürüdüğü yoldan yürümek, açmış olduğu yolda inşallah ilerlemek nasip olur. Tabii rahmetli Erbakan hocamızın sizin de ifade ettiğiniz gibi siyasi mesaisi çok yoğun. Bir de tabii seksenlerde, yetmişlerde, doksanların başında imkanlar bugünkü gibi değil. Yollar böyle değil, araçlar bu kadar e, gelişmiş değil, efendim havaalanları bu kadar çok değil. Dolayısıyla rahmetli annem çoğu zaman bize tabii hem annelik hem babalık yapmak durumunda kalmış. Allah rahmet eylesin. Çünkü Ankara'dan çıkılıyor, seyahatler için Anadolu'ya gidiliyor. E orada gidip de bugün olduğu gibi akşam programdan sonra uçakla tekrar Ankara'ya dönün. Sonra tekrar istediğiniz yere gidin. Böyle bir imkan yok. Karayoluyla gitmeniz lazım. Yolların hali malum uzun sürüyor. E çıktığı zaman on gün, on beş gün, yirmi gün, bazen bir ay Ankara'ya geri dönmeden bu çalışmaları sürdürüyorlardı. Ama tabii evde olduğu zaman da mutlaka e, zamanını adaletli bir şekilde üç çocuğuna da ayırır. Yakın bir şekilde ilgilenir.
Hiç kızar mıydı size?
Onların. Yani çok öyle sertliği olmuyordu. Zaten siyasi hayatında da bilinir. E, hatta tam tersine biraz fazla yumuşak, çok affedici, çok merhametli. Bu kadar insanlara şans vermesin, bu kadar fazla affetmesin diye serzenişte bulunanlar dahi oluyor. Tabii hep söylüyoruz, peygamber ahlakını örnek alıp yaşamak isteyen bir insan. O nedenle de bu affedicilik ve merhamet yönü çok kuvvetli. Tabii bizim de aynen kendisi gibi hem dünyevi ilimler noktasında gelişmemizi, yeterli olmamızı hem de manevi yönden de tabii ahlaki ve manevi yönden de gelişmemizi ve güçlü olmamızı isterdi ve bu yönde de sürekli bize nasihatları olurdu. Kendisinin anlattığı bir takım hadiselerle, ibretlik olaylarla, hadis-i şeriflerle, dini bir takım prensiplerle bizim yetişmemize o noktada çok büyük önem verdi. Attığınız adımın ahiretteki karşılığı ne olacak? Bunun hesabı nasıl verilebilir diye düşünerek adımınızı atmanız gerekir diye bizleri her zaman öğütlerdi. O çizgi üzerinde bizleri yetiştirdi. Tabii kız çocuklarının da okuması, erkek çocuklarının da ayrım gözetmeksizin mutlaka üniversite mezunu olması Erbakan Hoca'nın çok önem verdiği bir konuydu. İşte ablalarımdan bir tanesinin kimya mühendisliği okumasında Erbakan Hoca'nın çok büyük etkisi oldu. Kendisi de çok iyi bir mühendis. Bizim de tabii elektrik elektronik mühendisliği okumamızda yine kendisinin çok etkisi oldu. Dediğim gibi hem manevi yönden, ahlaki yönden çocukların gelişmesi, yetişmesi hem de tabii dünyevi ilimler yönünden Donanımlı ve yeterli olmalarına büyük önem verirdi. Bu Bolu'da hafta sonları gittiğimiz bir otel vardı. Cumartesi gidip işte pazar günü tekrardan Ankara'ya döndüğümüz, kendisinin fırsat bulabildiği zamanlarda. Orada fotoğrafımız da var hatta. O otelin arkasında da Bolu tabii yeşillik, çok güzel çimenler vardı. Orada Erbakan Hoca ile top oynamıştık. Ben topumu götürmüştüm. Oynayalım mı demiştim. Erbakan Hoca da benimle oynamıştı. Benim tabii spor ayakkabılarım var. Daha spor bir kıyafetim var ama Erbakan Hoca kunduraları var ayağında. E, kumaş pantolon var, süeter var üzerinde. O şekilde beni kırmamak için beraber top oynayan görüntülerimiz var. Ben de herhalde sekiz ya da dokuz yaşlarındayım. E, ilk ve son e, beraber herhalde top oynayışımız da o oldu diyebilirim.